Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizden gelenler köşemizde 6. sınıf sorularını inceleyeceğiz. İlk sorumuza hemen başlayalım. Birinci sorumuz matematik yazılısına 7 gün kala hazırlanmaya başlayan Eray, ilk gün belirli miktarda soru çözmüştür. Sonraki günler ise her seferinde bir önceki günkü çözdüğü soru sayısından 15 tane fazla soru çözmüştür. Eray'ın 7. gün çözdüğü soru sayısı ile ikinci gün çözdüğü soru sayısının farkı kaçtır diye şeklinde bir sorumuz var. Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapabiliriz. Birinci gün Eray'ın ne kadar soru çözdüğünü ben bilmiyorum. Birinci gün ne kadar soru çözdüğünü. Biz buna yıldız kadar soru çözmüş diyelim. Birinci gün yıldız kadar soru çözdüyse ikinci gün bunun 15 fazlası çözecek. O zaman ne kadar çözecek? Yıldız artı 15. Peki üçüncü gün ne kadar çözecek arkadaşlar? Üçüncü gün yıldız artı 15'ten bir 15 daha fazla. Yani 2 kere 15 fazla. 2 kere 15 fazla. Yani ben buraya 2 kere 15 demek 2 çarpı 15 diyeyim mi? Şöyle 15. Dördüncü gün yıldız artı 2 kere 15 burada vardı. Bir 15 daha fazlası, yani 3 15 fazlası mı? 3 kere 15 fazlası. 3 kere 15 fazlası. Bakın arkadaşlar burada bir örüntü var. Örüntü. Örüntü nedir örüntü? Şudur. Gün sayısı dördüncü gün çözüyorsa onun bir eksiğinin, yani 3'ün 15 katı kadar yıldızın üzerine ekleme yapıyoruz. O zaman biz tek tek saymaktansa şöyle yapabiliriz. 7. günü direkt şu şekilde hesaplayabiliriz. 7. gün yıldız kadar çözecek ve yıldızın üzerine 7'nin 1 eksiği, yani 6 çarpı 15 ekleyeceğim. 7. gün o zaman bu kadar soru mu çözdüm? Soruda ne diyordu bana? İkinci gün ile 7. gün çözdüğü soru sayısı ile ikinci gün çözdüğü soru sayısının farkı. 7. gün çözmüş olduğu soru sayısı 6 ile 15'i çarparsak arkadaşlar 90 yapar. 90 yapar. Yani yıldız artı 90 tane soru çözmüş. İkinci gün ne kadar soru çözmüş? Yıldız artı 15. Şimdi aralarındaki farkı soruyorsa fark olarak ikisi de yıldızı çözdüğü için fark yıldızları elerim. İkisi de yıldız kadar soru çözdü. Biri 90 tane soru çözmüş, biri 15 tane soru çözmüş. Yıldız ve yıldızın dışındakiler için 15 tane soru bu çözmüş, 90 tane soru bu çözmüş. O zaman aradaki fark nedir? 90'dan 15'i çıkartırım.
Yani 75 farkımız çıkar. Birinci sorumuz bu şekilde. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz. İkinci sorumuz. İkinci sorumuz çarpımları 6'nın karesi. Evet, öğrencim buraya yazmış 36 demiş. Çarpımları 36. Toplamları 13 olan iki doğal sayıdan. Şimdi çarpımları 36 olan sayılar nelerdir? İlk önce bir bunu bulalım. Çarpımları 36 olan sayılar 1 ile 36'yı çarptığımda 36 yapar. Ama topladığımda 13 yapmıyor. O zaman 2 ile 18'i düşünelim. 2 ile 18. 2 ile 18'i çarptığımda 36 yapar ama topladığımda yine 13 yapmıyor. 3 ile 12'yi düşünürsek, 3 ile 12'yi düşünürsek 3 ile 12'yi topladığımda 15 yapıyor ama 13 yapmıyor. 4 ile 9'un çarpımı 36 yapıyor. Toplamları ise 13 yapıyor. İşte benim sayılarım bunlar. 4 ile 9, 4 ile 9. Şunları silelim o zaman. 4 ile 9 bizim sayımız. Çarpımları 36 yapıyor. Toplamları 13 yapıyor. Bu iki doğal sayıdan yani 4 ile 9'dan biri seçilip başka bir A sayısıyla, şimdi birini seçtim. Kimi seçtiğimi bilmiyorum. Soru işareti diyelim. Soru işareti ya 4 ya 9 arkadaşlar. Soru işaretiyle A'yı çarptığım zaman seçilen sayı ile A sayısının çarpımı 8'in karesi. 8'in karesi de 64 mü yapıyor? 64 yapıyor. 64 yapması lazım. Şimdi gençler burada 64'ü verdiği zaman kimi seçtim belli olur. 9'u seçemem. 9'u neden seçemem? 9'la neyi çarparsam çarpayım doğal sayılarda neyi çarparsam çarpayım 64 yapmayacaktır. O zaman 9'u seçemem. Kimi seçeceğim? 4'ü seçeceğim. Demek ki soru işareti 4'müş. Peki 4 ile neyi çarparsam 64 yapar? 64'ü 4'e bölüyorum. A'nın 16 olduğunu buluyorum. Buna göre başlangıçtaki iki sayı ile başlangıçtaki iki sayımız neydi? 4, 9. A sayısının toplamı. A sayısında ne bulduk? 16. Sayısının toplamı. Bunların toplamını istiyor. Topladığımız zaman 16, 9 daha 25, 4 daha 29'dur. Evet, umarım anlaşılıyordur. Evet, bu soruları nasıl çözeceğimizi, bu videoyu nasıl izleyeceğimizi biliyoruz arkadaşlar. Bu videoyu izlemeden, soruların cevaplarını izlemeden önce Soruyu görüyoruz, videoyu durduruyoruz. Biz kendimiz çözmeye çalışıyoruz. Sonra daha sonra videoyu oynatarak çözümle kendi çözümümüzü karşılaştırıyoruz. Doğru çözüp çözmemediğimizi bu şekilde anlayabiliriz. Şimdi üçüncü sorumuza geldiğimizde üçüncü sorumuza yüksekliği 10 santim olan pet bardaklar üst üste veya iç içe konularak kule oluşturulacaktır. İç içe koymak bir bardağı diğerinin içine yerleştirmektir. Bu yerleştirmede görsel şu şekilde olmaktadır. Yani bir bardağın içerisine diğer bardakları yerleştirdiğimizde diğer bardakların belli bir kısmı en alttaki bardağın içine giriyor ve bir kısmı da dışarıda kalıyor ve dışarıda kalan uzunluğu da 2 santimmiş. İç içe yerleştirme modeli bu şekildeymiş. Üst üste yerleştirme şeklinde altta bulunan, üst üste yerleştirme şeklinde altta bulunan bardağın üzerine kağıt yerleştirilir. Şuraya kağıt yerleştiriliyormuş arkadaşlar. Bardak bu kağıdın üzerine diğer bardağın üstüne konulur. Bu yerleştirme de görseli şekilde görüyorsunuz. Başlangıçta bir bardak konuluyor ve iç içe geçmiş 9 bardak. Bu bardağın içine yerleştiriyor. Şimdi bir bardağımız var arkadaşlar. Bir bardağımız var. Bunun içerisine 9 tane bardak yerleştiriyoruz. 9 tane bardak yerleştiriyoruz. Bir şu şekilde şuna 9 tane bardak diyelim. 9 bardak. Evet. 9 bardak yerleştirdik. İçine yerleştiriliyor. Sonra iki bardakla en üstteki bardağın üzerine üst üste yerleştirme yapılıyor. Şimdi iki bardakla iki bardakla bunun üzerine demek ki bir kağıt çekiyorsun. İki tane de şu şekilde bardak yerleştiriyor muyuz? Yerleştiriyoruz. Evet. Üst üste yerleştirme yapıyor. Son durumda en üstteki bardağın üstüne konulan kağıdın yerden yüksekliği kaç santim olur? Yani şu kağıdın yerden yüksekliğini soruyor. Yerden yüksekliğini burayı soruyor. Şimdi arkadaşlar şuranın uzunluğunu biliyoruz. 10 santim. Bardağın kendisi. Şuranın uzunluğunu biliyoruz. 10 santim. Bardağın kendisi. Şimdi şurada 9 tane bardak iç içe geçmişse 9 tane bardak. Her bir bardak iç içe geçtiğinde burada 2 santimlik bir çıkıntı oluyordu. 2 santimlik. Şimdi 9 tane bardak iç içe geçtiğine göre burada ne olması lazım? 18 tane çıkıntı olması lazım. Bir de bardağın nesi var? Kendisi var mı? Kendisi var. Bu da 10 santimdir. Ve bunların hepsini topladığımızda 10, 18, 28, 38 ve 48 yapacaktır. Yani Bursa.
Evet, umarım anlaşılıyordur. Devam edelim. Geldik bu soruya. Bu soru da zevkli bir soru. Yukarıdaki tabloda bir satır ve bir sütunun kesişimi olan kutulara, yani kesişimden kastı şu. Satır, rengi bir değiştireyim. Satır ve sütun. Kesişimi neresi? Burası kesişimi. Satır ve sütun kesişimi olan kutulara satır ya da sütundaki şekillerin toplamları yazılacaktır. Şimdi kare ile karenin toplamı o zaman 8 mi yapıyor? O zaman iki tane karenin toplamı 8 ise karenin bir tanesi ne yapacak? 4 yapacak mı? Şurada üçgenle karenin toplamı 6 yapıyormuş. Biz karenin 4 olduğunu biliyoruz. O zaman üçgenle karenin toplamı 6 yapıyorsa kare 4'tü. Üçgen 2 olur o zaman. Üçgeni de bulduk. Üçgeni de bulduk. Burada yıldız ile üçgenin toplamı 7 yapıyor. Yıldız ile üçgenin toplamı 7 ise biz üçgenin 2 olduğunu biliyoruz. O zaman yıldızın da 5 olduğunu bulacağız. Buna göre boş kutulara yazılması gereken sayıların toplamı kaçtır diyor. Bunu da ne yapacağız? Kare ile yıldızın toplamı, kare 4'tü, yıldız 5'ti. O zaman 9 olur mu? Yıldız ile yıldızın toplamı, yıldız 2 idi. 2 tane 2'nin toplamı 4 yapar. Kare, üçgen, kare üçgenin 6 olduğunu biliyoruz. Kare 4, şuraya yazalım. 4, üçgen, yıldız 5. 5 ile 4'ü topladık. 9. Üçgen 2 idi. 2 ile 5'i topladık. 7. Yıldız 5'ti. 5 ile 5'i topladık. Burası da 10 mudur? Buraya gelecek sayıların toplamı, boş yerlere gelecek sayıların toplamı diyor. 10, 7 daha 17, 9 daha 26, 6 daha 32, 4 daha 36, 9 daha 45'tir arkadaşlar. Geldik bir güzel soruya daha. Bu soruda bir firma ürettiği her konserve şişelerine, şunlar konserve şişelerimiz. Bu konserve şişelerine paketlediği her kutuya, bu konserve şişelerini kutuya paketleniyormuş. Kutuya paketleniyormuş. Ve belli bir kutu olduktan sonra bu kutuların konulduğu her kolye belli bir kutuda sayıya ulaştıktan sonra bunları da daha büyük kolilere yerleştiriliyormuş.
Konulduğu her kolye birer adet firma etiketi basmaktadır. Şimdi burayı es geçmeyelim. Buraya da ne diyor? Ürettiği her konserve şişesine, her şişeye, bu konserve şişelerinin paketlendiği her kutuya, kutuların konulduğu her bir kolye bir adet firma etiketi basılmaktadır. Yani bunların her birine teker teker birer tane etiket basılıyor. Bu firma her 5 konserve şişesine bir kutuya. Demek ki bir kutuda 5 tane konserve şişesi var. Her 4 kutuyu görüyorsunuz, 4 tane kutuyu da bir kolinin içerisine yerleştiriyor. 300 tane konserve şişelik bir siparişte toplam kaç adet firma etiketi basılır diyor. Şimdi 300 tane konserve için ne yaparsın? 300 tane her bir konserveye bir kere etiketi basarsın. Bu cepte. Sonra 300 konservenin her 5 tanesini bir kutuya koyuyorsam, o zaman kaç tane kutuya ihtiyacım vardır? 300'ü 5'e bölerim. 60 tane kutuya mı ihtiyacım var? 60 tane kutuya ihtiyacım var. O zaman bu her bir kutu içinde zaten bir etiket yapıştırıyorum. 60 tane etiket içinde kutulara yapıştırırım. Daha sonra 60 tane kutunun her dörtlüsüne, yani 4 kutuyu bir kolye koyuyorsam 60 tane kutum varsa ve bunlar için gerekli olan koli sayısı da 60'ı 4'e bölerim. 15 tane de kolye mi ihtiyacım var? 15 tane de kolye ihtiyacım var. O zaman 15 tane de kolye ihtiyacım varsa her bir kolye de birer etiket yapıştırdığımdan 15 tane de koli için yapıştırırım. Toplamda 375 tane etiket yapıştırmış olurum. Evet, devam edelim. Evet, burada şöyle 18 arkadaş üzerinde puanları yazılı olan atış poligonuna birer ok atışı yapmışlardır. Herkesin oku poligona isabet etmiştir. Yani 18 tane atışın 18'i de doğru, isabetli. Her puanın yazılı olduğu bölmeye en az bir ok isabet ettiğine göre, şimdi puanlar gözükmüyor olabilir arkadaşlar. Çok önemli değil puanların gözükmemesi. Sadece şunların 1, 2, 3, 4, 5 tane bölüm olduğunu bilmemiz yeter. 5 tane bölüm olduğunu bilmemiz yeter. Her puanın yazılı olduğu bölmeye en az bir ok isabet ettiğine göre. Şimdi diyelim ki birinci arkadaş şu en dıştaki bölmeye isabet ettirdi. İkinci arkadaş buraya.
Yani bir arkadaş diyelim. Bir arkadaş buraya, bir arkadaş buraya, bir arkadaş buraya, bir arkadaş buraya ve bir arkadaş da tam göbeğinden vurduğunu varsayalım. Çünkü en az birer tane her bölmeye en az birer tane ok demek, her bölmede en az bir tane olması lazım. Bir veya daha fazla. Ettiğine göre aynı puanı alan en çok kaç kişi olur diyor. Şimdi arkadaşlar biz her birine birer tane verebiliyorsak verdik. Geriye kaç arkadaş kaldı? 5 arkadaş isabet ettirdi. 18'den 5'i çıkardığım zaman 13 arkadaş kaldı. Bu 13 arkadaşın 13'ü de aynı yere isabet ettirirse, ettirdiğini düşüneceğiz. Diyelim ki tam 10'dan vurdu, 10'dan vurdu. 13 arkadaşın 13'ü de buraya isabet ettirirse ve bir tane arkadaş da önceden isabet ettirmişti. En çok birlikte isabet ettirebilecek arkadaş sayısı 14 olur o zaman. 14 olur. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki soru. Evet, yine oklu bir soru. Bir okçu yaptığı her atışı hedef tahtasına isabet ettirmiş ve hedef tahtasında yazan puanlardan birini almıştır. Hedef tahtasında görüyorsunuz 5 puanlık, 8 puanlık, 10 puanlık isabet bölgeleri var. Bu okçu toplam 76 puan aldığına göre hedef tahtasına en fazla kaç atış yapmış olabilir? Şimdi gençler, burada en fazla atış yapma sayısını bulabilmen için şunu yapman lazım. En düşük atıştan en düşük atışa daha çok isabet ettirmen lazım. Çünkü sen buna daha çok isabet ettirirsen puanların yavaş yavaş toplanır. 76'ya ulaşabilmek için çok atış yapman lazım. Ama sen tutup da bütün oklarını 10'dan vurursan 76'ya ulaşman için buna attığın atış sayısından daha az atış yapman lazım. O yüzden bize en fazla atış yap diyorsa biz en çok 5'ten vurmamız lazım. Yani puanı en küçük olan bölgeyi vurmamız lazım. Bunun için de ne yaparız arkadaşlar? Şimdi 76 5'e tam bölünmüyor. Oradan arta kalanları 8 ve 10'la doldurmamız lazım. Şimdi dikkatinizi bir şey çekmesi lazım burada. 5 ve 10. Burada bunlara atış yaptığımızda çocuklar sonu birler basamağı ya 5 olur ya 0 olur. Yani kesinlikle ve kesinlikle 6 olmaz. O zaman ben bu 6'yı nasıl sonu 5 veya 0 olan sayılara döndüreceğim? 8'i kullanarak. Onu da nasıl? Şu şekilde. Şimdi 76'nın bir tanesini 8'den vursaydım. 76'nın bir tanesini 8'den vursaydım. 76'dan 8 çıkardığımda 76'dan 8 çıkardığımda 68 kalır. Şimdi yine olmadı. Birler basamağı 0 veya 5 olması lazımdı. O zaman bir tane daha 8'den vurayım. Bir tane daha 8'den vurayım.
İşte 60 yaptı mı? Şimdi birler basamağı 0 oldu. Birler basamağı 0 olduysa o zaman bu 60 puanı ben 5 puan kazandıran bölgeye atış yaparak bulabilirim. Yani ben 5 puanlık bölgeye 12 atış yaparsam 12 atış yaparsam oradan 60 puan gelir. Geriye kalan 16 puanı da 2 kere 8 puanlıktan 2 kere 8 puanlık bölgeye atış yaparım. Oradan da 16 puan gelir. Toplamda 76 yapar. Ve toplam atış sayım ne olur? 2 tane burada atış yaparım. 12 tane burada atış yaparım. Toplamda en fazla 14 tane atış yaparak 76 puana ulaşabilirim. Evet, bir sonraki soru yine güzel bir soru. O da şu şekilde. Şimdi arkadaşlar yazılı tahtalar var. Doğal sayılar sembollerle yazılmıştır. Sembollerin değerlerine göre yapılacak işlemler aşağıda belirtilmiştir diyor. Tahtalara rastgele yazılan sayılar. Şimdi tahtalara rastgele yazılan sayılar 2 ve 3. Şimdi 2'nin mi buraya geliyor yoksa 2 mi buraya geliyor bilmiyorum. O zaman deneyeceğim. 2 buraya gelse, 3 buraya gelse o zaman ne olur? Daire üçgenden büyük mü olur? O zaman bu formülü kullanacağım. O zaman bunun için yapacağım işlem şu. Daire yerine 3 yazacağım. 3 artı üçgenin kuvveti daire olacak. Yani 3 olacak. Artı 3. O zaman burada bunu hesaplarsam burası 8 artı 3 artı 3 toplamı ne yaptı? 14 yaptı mı? Peki biz 2 buraya geldi, 3 buraya geldi. Onu hesaplamıştık. Şimdi de değiştirelim. 3 buraya gelsin. 3 buraya gelsin. 2 buraya gelsin. Şimdi üçgen, o zaman üçgen yuvarlaktan, daireden büyük oldu mu? O zaman bu formülü kullanacağız. Bu formül içinde daire 2 idi. 2'nin üçgen 3'tü. 3. kuvveti. Artı daire ile üçgeni çarp, 2 ile 3'ü çarp, üzerine üçgen yani 3 ekle. Burası 8 yapar. Burası 2 ile 3'ü çarptım 6 yapar. İşlem önceliği önce çarpma yapılır, sonra toplama çıkarma yapılır. Biliyoruz bunu. Üzerine de 3 ekleyeceğim. Topladığım zaman 6, 3 daha 9, 8 daha 17'dir. O zaman soru ne diyor? Çıkabilecek en büyük sonuç ya 14 ya 17. Büyüğü sorduğu için 17'dir.
Geldik bir başka güzel soruya. Şimdi bir marangoz eş uzunluktaki tahtaların her birini onun ikinci kuvveti yani 100 santim yükseklikteki masaların ayaklarına fazlalık kısımlarını keserek takacaktır. Fazlalık kısımlarını. Yani senin masanın ayağı 100 santim olacak. 100 santim olacak. Bir masada biliyorsun ki 4 tane ayak vardır. Bunu da göz önünde bulunduracağız. Marangoz 5 üzeri 3 santim uzunluğundaki, şimdi 5 üzeri 3 kaç eşittir? 125'e mi eşittir? 125 santim uzunluğundaki tahtalardan kullanarak 10 masanın ayağını tamamlamıştır. Şimdi 10 masada çocuklar, 10 masada her bir masada 4 ayak olduğundan o zaman 10 masada 4 ile çarptığımda 40 tane ayak mı vardır? 40 tane ayak vardır. 40 tane ayak için 40 tane ayak için sana ne lazım? Her biri 100 santimlik parçalar lazım. 40 tane 100 santimlik parçalar. Buna göre marangozun tahtalardan kestiği fazlalık kısımlarının toplamı. Şimdi senin için 100 tane şu parçadan ihtiyacın var ve bunların 25 santimini kesiyorsun. Çünkü bunun yüzlüğüyle masa yapıyorsun. 25'i ne yapıyor? Senin fazlalığın. Peki yüzlük ayaktan kaç tane ihtiyacın vardı? 40 tane. 40 tane ihtiyacın varsa o zaman 40 tane 125'lik parça alırsın. 100'ünü kullandın. 25 parça, 25 santimlik parça artar. Yani bundan kaç tane var? 40 tane de 25 santimlik parça mı artacak? Ben bunları çarptığım zaman 1000 yapar mı? Yapar. Fazlalık kısımların toplam uzunluğu ne kadar diyor? 1000'dir. Şıklara bakıyorsun. Üslü bir biçimde istiyor. 1000 de kime aittir? 10 üzeri 3'e aittir. Geldik şu soruya. Evet, bu soru bence biraz hatalı arkadaşlar. Neden hatalı derseniz şu şekilde. Her doğru cevabı için 10 puan alınırken her yanlış için 3 puan eksilecek olan öğrenci 8 tane soruyu cevaplamış. Şimdi 8 tane soruyu cevaplamış. Bu şıkları kesinlikle değiştirmeyecektir. Boş bırakılan sorular puanlama yapılmamaktadır. Şimdi 8 tane soruyu cevaplandırdıysan arkadaşlar, bunun durumu şu soruyu bir okuyalım önce. Buna göre öğrenci testini tamamladığında aşağıdaki puanlardan hangisini almış olamaz diyor. Şimdi 8 tane soru cevaplandırdıysa 8 tane sorunun 8'i de doğru olabilir. 80 puan alabilirsin. 8 tane doğru cevaplandırdıysan bunların 7 tanesi doğru olabilir. Bir tanesi yanlış olabilir. 1 çarpı 3'ten 3 puanın gider. Toplamda 67 puan alırsın. Şimdi bunların hiçbiri şıklarda yok.
6 soru doğru cevaplandırdığını düşünelim. 6 soru doğru cevaplandırıyorsa o zaman 2 tane yanlış mı var? 2 çarpı 3 puan gidecek. Buradan kaç puan alırsın? 6 ile 10'u çarptım. 60. 6 puanın gitti. 54. 54 şıklarda var. Daha sonra devam edelim. 5 tane doğru cevaplandırdığını düşünelim. 5 çarpı 10 50 yapar. 5 tane doğru cevaplandırdıysam 3 tane yanlışım var. 3 çarpı 3'ten 9 puanım gidecek. 50'den 9'u çıkardığım zaman 41 puan kazanırım. Şimdi baktığınız zaman bir sonraki şıklarda da 41'den daha düşük çıkacak gençler. Şıklara baktığın zaman ne 64 çıktı bizim hesapladığımızda, ne 60 çıktı, ne de 48 çıktı. Bizim tek doğru olan şu ifadedir. Şu ifadedir. 8 tane soru cevaplandırdığında oluşabilecek durumdur. Yani burada almış olamaz değil de almış olabilir diye sormuştur. Muhtemelen basım hatasından olamaz yazılmıştır. Yani cevap 54 olabilir. Evet, bu da son sorumuzdu arkadaşlar. Umarım faydası dokunmuştur. Dediğim gibi soruların çözümünü dinlemeden önce önce kendiniz çözün. Sonra benim çözüm şeklimle kendi çözümünüzü karşılaştırın. Sorular bu şekilde daha iyi anlaşılacaktır. İyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.